Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş yapılı soyut bir ad değildir? Annesini hastaneye yatıran gencin hüzünlü hali etraftakilerin gözünden kaçmamıştı o gün. Arkadaşlar hüzün sözcüğü burada l, li yapım ekini almış ve türemiş yapılı olmuş. Ayrıca bu sözcük somut bir anlam değil, soyut bir anlam da bildiriyor. Ancak bu sözcük burada ad görevinde değildir, sıfat görevindedir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Arkadaşlar isimlere sorulacak nasıl, hangi, ne kadar, ne kadar, kaç gibi sorular bizlere sıfatları verir. Şimdi dikkat ederseniz hüzünlü sözcüğünden sonra hal sözcüğü gelmiş. Hal bir isim, durum anlamına geliyor. Şimdi bu isme bir soru soruyorum. Nasıl hal? Hüzünlü hal cevabını alıyorum. Arkadaşlar burası bir sıfat oldu. Şimdi bu sözcük yapım eki almış, türemiş yapılı olmuş. Soyut bir anlam da bildiriyor. Ancak bu bir ad değil, sıfattır. Dolayısıyla bizim cevabımız da A seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Eşini kaybeden kadını hayata sımsıkı bağlayan tek duygu torunlarına duyduğu sevgiydi. Şimdi sevgi sözcüğünün kökü sevmek fiilidir. Sevmekten sevgi olmuş, yani sözcük fiilden isme dönüşmüş, yani türemiş yapılı olmuş. Ayrıca sevgi sözcüğü soyut bir anlam taşıyor. Burası da tamam. Şimdi sevgi sözcüğü burada bir isimdir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Dedik ki isimlere sorulan nasıl, hangi, ne kadar, kaç gibi sorular bizlere sıfatları verir. Şimdi bu sözcüğe bir soru soruyorum. Hangi sevgi? Torunlarına duyduğu sevgi veya nasıl sevgi? Torunlarına duyduğu sevgi. Burası bir sıfat arkadaşlar. Bir sözcük veya söz grubu sıfat ise kendisinden sonra gelen sözcük mutlaka isimdir. Bu isim aynı zamanda türemiş yapılıydı ve soyut anlamlıydı. Dolayısıyla burada türemiş yapılı soyut anlamlı bir isim var arkadaşlar. Son yıllarda düşünceleri değişmiş, hayatı farklı bir gözle algılamaya başlamıştı. Şimdi burada türemiş yapılı bir sözcük var. Düşün bir isim, zihinde tasarlanan duygu, olay veya e, durum kavramlarına düşün denir. Düşünce bu isimden türemiş yeni bir isim, C C eki her zaman yapım eki. Türemiş yapılı bir sözcük arkadaşlar. Bu sözcük aynı zamanda isimdir çünkü fikir anlamına geliyor. E bu sözcük aynı zamanda somut değil soyut bir anlam taşıyor. Dolayısıyla burada da soyut anlamlı türemiş yapılı bir ismimiz var arkadaşlar.
Aynı kandan gelseler bile insanların aynı algıya sahip olmaması gayet olağan bir durumdur. Arkadaşlar algı sözcüğünün kökü almaktır. Almak, kavramak, algı, kavrayış gücü. Yani bu ek bu sözcüğün anlamını değiştirdi ve isim soylu yaptı. Yani burası türemiş yapılı oldu. Algı sözcüğü bir isimdir. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Dikkat ederseniz ismin yönelme hali ekini almış. Şöyle de ispat edebiliriz. Algı bir isim. Nasıl algı? Aynı algı. Burası bir sıfat. Bir sözcük sıfatsa kendisinden sonra gelen sözcük mutlaka isimdir. Bu isim türemiş yapılıdır. Yapım eki almış. Aynı zamanda soyut anlamlıdır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Düşüncelerinin sivriliği yüzünden dışlanan insanları dinlemek de erdemli bir tavırdır. Arkadaşlar sivri sözcüğü burada lık lik yapım ekini almış ve türemiş yapılı olmuş. Ayrıca isimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri bizlere belirtili belirtili isim tamlamasını verir arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması iki isimden oluşur. Tamlayan ve tamlanan. Bunlar da genellikle isim olur. Şimdi soru soruyorum bu ifadeye. Neyin sivriliği? Düşüncelerinin. Yani bu iki sözcük kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Ayrıca sivrilik burada ne oldu şimdi? İsim oldu. E bu isim lık lik yapım ekini almıştı. Türemiş yapılı. Aynı zamanda burada sivrilik sözcüğü mecaz anlamlı olduğu için soyut bir anlam taşıyor. Dolayısıyla burada da türemiş yapılı soyut anlamlı bir adımız var. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği demiştik arkadaşlar.